Doğada zaman geçirmenin psikolojimiz üzerindeki etkisi sadece bir his ya da romantik bir söylemden ibaret değil. Bilimsel ve gerçek temellere dayanıyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki insan beyninde stres tetikleyen bölgeler doğada zaman geçirdiğimizde pasifleştirilebiliyor. Özellikle prefrontal korteks dediğimiz beynimizde düşünme ve karar verme mekanizmalarının olduğu bölge şehir ortamında büyük bir yük altına giriyor. Doğada zaman geçirdiğimizde %20 oranında bu yükün azaltılabildiğini görüyoruz. Zihinsel yorgunluğumuz azalırken dikkatimizi daha hızlı toparlayabiliyoruz. Bir başka bulguda ise şu var. Doğa parasempatik sinir sistemimizi aktive ediyor. Yani bedenimiz gevşiyor, sakinleşiyor ve kendini onarma moduna geçiyor. Kaslarımız rahatlarken kalp ritmimiz yavaşlıyor ve stres hormonlarımız da düşüyor. Doğada yapılan 20 dakikalık bir yürüyüş bile ruh halimizi dengelememize yardımcı olabiliyor ve stres seviyemizi, depresif ruh hallerimizi de rahatlatabiliyor. Yani doğada zaman geçirmek zihin için bir istek değil, ihtiyaç haline geliyor. Zihnimiz o kalabalığın gürültüsünden doğa sayesinde sessiz bir odaya geçmiş oluyor. Aslında tam olarak ihtiyacımız olan şey bu. Biraz alan, biraz nefes, biraz yeşil.